Türkiye'nin Vizyonu Kanal doksan dokuz ekranlarından merhabalar, gelişmelerle karşınızdayız. Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş'ın Rusya Parlamentosu Duma'da milli ekonomi modelini anlatmasının yankıları sürüyor. Rusya'dan gelen açıklamalarda modelin her yönüyle uygulanmaya konulacağı belirtiliyor. Profesör Doktor Haydar Baş, Rusya dönüşü ilk köşe yazısında ziyaretinin ayrıntılarını anlattı. Yeni Mesaj gazetesindeki köşesinde Rusya'nın milli ekonomi modeline yaklaşımını kaleme alan Profesör Baş, kendisini ısrarla gizleyen Türk basınına da tepki gösterdi.
Geçtiğimiz çarşamba günü Rus Parlamentosu Duma'da bendenize ait milli ekonomi modelini anlattık. Konuşmamız Rus Meclis Başkan Yardımcısı, parti genel başkanları, vekiller, siyasi danışmanlar, akademisyenler, iş adamları, iktisat öğrencileri, siyasal bilgiler okuyan talebeler ve farklı fakültelerin öğrencilerinden oluşan kalabalık bir grup tarafından takip edildi. Bağımsız Türkiye Partisi kurmayları da yüz kişilik bir grupla oradaydılar. Milli ekonomi modeli Rus Parlamentosu Duma'da dört saatlik bir oturumda gündem edildi, dinlendi. Duma'da siyasetçiler tarafından deklare edilen görüşlerle milli ekonomi modeli artık dünyaya kapitalizmin ve sosyalizmin sonunu getiren yeni bir sistem olarak ilan edilmiştir. Sosyalizmin kalesi Rusya, kapitalizmi de denemiş ancak her ikisinde de bir netice alamamıştır. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, milli ekonomi modeli uygulanacak açıklamasıyla milli ekonomi modelinin gelecek çağlara ışık tutacak, uygulanabilir tek model olduğunu beyan etmiştir. Danışman Profesör Doktor Andrei Krotkov, Putin adına yaptığı konuşmada başkanın görüşlerini şu şekilde aktarmıştır. Putin, bir devletin kalkınması için sosyal adaleti sağlayacak, adil paylaşımı verecek, sosyal hakları sunacak, harcama yapan kesime tüketim imkanı tanıyacak, halka huzur getirecek sistem arayışında. Sayın Putin, milli ekonomi modeli bunların hepsini sağladığı için biz de milli ekonomi modelini uygulayacağız diyor şeklinde konuştu. Bu konuşmayla Rusya, milli ekonomi modelini hayata geçireceğini dünyaya deklare etmiştir. Programdan sonra yapılan toplantıda danışman bendenize başkanın hoş geldiniz selamını iletmiş ve Putin'in modeli Rusya'da hayata geçireceğini bir kez daha yinelemiştir. Meclis Başkan Yardımcısı ve Putin'in en yakın danışmanlarından Jirinovski de ki bizi davet eden vekildir, bizim Rusya'nın geleceği için sizinle işbirliği yapmamız lazım. Bizim size ihtiyacımız var ve mutlaka bunu başarmalıyız şeklinde konuşarak milli ekonomi modelinin Rusya'nın kalkınmasındaki etkisini belirtti. Toplantının ardından Sayın Jirinovski'nin odasında gerçekleşen özel görüşmede iki ülke ilişkileri üzerine yaptığımız ekonomi ve siyaset tahlillerinin ardından Türk düşmanı olarak tanınan Jirinovski bizlere hitaben ne mutlu Türk'üm diyene demiştir. Liberal Demokrat Parti'nin Akademik Kurul Başkanı Profesör Doktor Lisiçkin, beraber Sibirya'yı gezelim. Lütfen burası hakkında bize projeler üretin, işbirliği yapalım teklifini görüşmelerimiz sırasında defaten gündem etti. Duma'da gerçekleşen Milli Ekonomi Modeli konuşmasında dünyaca ünlü iktisatçılar ve İktisat matematikçileri söz alarak tez hakkındaki övgülerini dile getirdi. Duma'da milli ekonomi modelinin ne olduğu tartışma konusu edilmemiştir. Konuşulan Rusya'nın milli ekonomi modeline ihtiyacı olduğudur. Biz parlamento ziyaretimizde gördük ki tez burada çok iyi biliniyor. Rusya parlamentosundan verilen mesaj kapitalizmin kalesi Amerika Birleşik Devletleri'nedir. Rusya A B D'ye seni milli ekonomi modeliyle tarihe gömdüm demektedir. Profesör Doktor Lebedev, ben dünyanın bir numaralı iktisat matematikçisiyim. Bu konuyu bizden iyi bilen yoktur. Milli ekonomi modelini kongrelerde çok okudum. Bu tezde esrarengiz kodlar var. Her okuyuşta yeni bir kodla karşılaşıyorum. Modelde meseleleri çözen, problemleri halleden pek çok kod saklıdır. Üstelik sadece bugüne değil, geleceğe de ışık tutan kodlar var. Rusya'nın buna ihtiyacı var. Ben modelin bu yönüne hayranım diyerek teze olan hayranlığını aktardı. Profesör Doktor Gavrilets ise şunları söyledi. Konular birbirine bağlı ve çok uyumlu. Tezin matematiği denge içinde. Gavrilets tezin her meseleyi çözebilen bütünlüğüne dikkat çekti. Profesör Doktor Lisiçkin, milli ekonomi modelinin bütünüyle çözüm olduğunun altını çizdi. Profesör Doktor Lisiçkin, bu tezin Rus parlamentosu Duma'da görüşülmesi tarihi bir olaydır diyerek söze başladı ve devam etti. Tez tamamen çözümdür. Profesör Doktor Viktor Volkonski, Rusya'da ilimle din her zaman çatıştı, hiç barışmadı. Haydar Baş dinle ilimi barıştırdı. Baş'ın tezinin uygulanmasıyla topluma huzur gelir dedi. Bu açıklama Ortodoks Rusya'nın Müslüman Türk bir bilim adamının tezi olan milli ekonomi modelini takdiridir. Profesör Doktor Viktor Minin de Amerika Birleşik Devletleri radikal İslam'ı ve radikal Hristiyanlığı pompalıyor. İnsanlar iki kutuba ayrılıyor. Toplumda anarşi çıkacağı kesin görünüyor. Bu terörün önüne ancak Haydar Baş'ın milli ekonomi modeliyle geçilebilir. Bunun için de Rusya'ya bu model şarttır diyerek milli ekonomi modelinin siyasi yansımalarını anlattı. Bakü Devlet Üniversitesi İktisat Teorisi Bölümü öğretim görevlisi Profesör Doktor Hosrov Kerimov, Baş'ın tezinden çalanlar artık bunu yapamayacaklar. Duma'da bu tez dünyaya ilan edilmiştir ve bu tez kurtuluştur. Yüzyılın en mükemmel tezidir diye seslenmiştir. Kerimov şöyle devam etti. Rusya'nın iki görkemli alimi Bogomolov ve Kavganov yahut Nobel ödüllü Stiglitz'in fikirlerinde Haydar Baş'ın tezine yakınlaşmaya başladıklarını görüyorum. Ama beni üzen bir mesele var. Hocamızın fikirlerinden istifade ediyorlar ama onun adını dile getirmiyorlar. Profesör Doktor Haydar Baş'ın adını anmalarına egoizmleri engel oluyor. Ama bu uzun sürmeyecek ve hepsi itiraf edeceklerdir. Kerimov, Bush ve Obama arasındaki başkanlık seçimlerinde Bush krizden çıkış için çok harcayanların cebine para koyduğunda Obama bu projeler Bush'a ait değil, milli ekonomi modelinden alıntıdır demiştir. Ancak aynı Obama başa geçer geçmez Senato'ya sunduğu ekonomi paketinde milli ekonomi modelinden yaptığı alıntılarla tüketimi teşvik amaçlı vergi indirimi getirdi ama bu sefer milli ekonomi modelinin adını zikretmedi dedi.
Profesör Doktor Hosrof Kerimov, Nobel ödüllü Stiglitz'den bahsederek şöyle devam etti. Stiglitz, Avrupa Birliği ülkelerinde ortak para birimi Euro'ya geçişle başlayan bu krizi ülkelerin ortak merkez bankası sebebiyle para basma yetkisini kaybetmelerine bağlamıştı. Bu görüşü Profesör Doktor Baş, Avrupa Birliği ülkelerinin ortak para birimi Euro'ya geçtikleri gece iki bin senesinde Almanya'da basın yoluyla açıklamıştı. Stiglitz'in iki bin on iki senesindeki tespiti on iki sene sonra Profesör Doktor Haydar Baş'tan kopyayladır. Milli ekonomi modelinde yer alan senyorajın devreye konulması ve devletlerin bağımsız bir ekonomi için para basma haklarını ellerinde tutmak zorunda olmaları milli ekonomi modeline aittir. Ve yine ünlü para babası George Soros, birlik ülkelerinin krize girmeye başladığı zamana kadar ortak parayı desteklemiştir. Yani Soros ve Stiglitz, Euro'nun Avrupa Birliği'nin sonu olduğunu görememiştir. Euro'nun bir başlangıç değil de son olduğunu vurgulayan sadece milli ekonomi modelinin sahibi Profesör Doktor Haydar Baş'tır. Konuşmamızı takip edenler arasında öğrenciler de vardı. İktisat, siyasal bilimler ve diğer fakültelerde okuyan gençler ellerinde milli ekonomi modelinin Rusça çevirisi kitaplarla salona geldiler. Ders olarak gördükleri milli ekonomi modelini bir kez de benden dinlediler. Üniversite hocalarının teşvikiyle bir Türk bilim adamını dinlemeye gelen öğrencilere bir de imza merasimi tertiplendi. Salonda çıt çıkmadan takip edilen programda yaptığımız konuşma Türkçe olmasına rağmen Türkçe anlatım Rusça çeviri kadar dikkatle takip edildi. Rus profesörlerin ifadesiyle dini ve ilmi birleştiren bu çalışma Rusya'nın geleceğine yön verirken aslında dünya dengelerini de şekillendirecek. Rus parlamentosuna misafir devlet başkanlarının girdiği özel kapıdan kapıda karşılanarak giriş yapan ve dört saat boyunca modelini anlatan bendenizin çalışması hakkında Türkiye'deki yansımalara da dikkat çekmek gerekir. Biz isterdik ki Türkiye'de Türk milletinin evladı olarak ben bu konuşmayı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapayım. Mecliste tezini anlatacağı bir konuşma yapmamızı bırakın, adımız dahi meclisten içeri girememektedir. Bilinçli bir şekilde gizleniyoruz, iftiralarla milletin nazarından saklanıyoruz. Türkiye'de Amerika Birleşik Devletleri yanlısı, Avrupa Birlikçi, boyalı basın olarak ifade edilen yazılı ve görsel medyada bu sebeple Rusya'daki bu konuşma hakkında tek kare habere yer verilmemiştir. Kaldı ki Amerika Birleşik Devletleri'nde Bush ve Obama döneminde ekonomi konusunda milli ekonomi modelinin bazı başlıkları kanunlaştırılmıştır. Bizim boyalı basında İmralı'dan gelecek açılım haritası gündemde. Bizim boyalı basın İmralı'dakilerle şekillenecek yol haritasının nasıl yeni anayasaya yansıyacağını konuşmakta. Bizim boyalı basın Türklük ve Kürtlük ayrımından başlayan süreçte belki de Avrupa Birliği taleplerinde otuz altı etnik kimlikten bahsedildiği gibi otuz altıya ayrılacak bir Türkiye'nin planını hazırlamakta. Ve bizim boyalı basın Türk milletinin ve devletinin saadetinin, geleceğinin bağımsız bir ekonomiden geçtiğini bilmiyor veya bilinçli olarak gizliyor. Boyalı basının milli ekonomi modelini ve bizi gizlemesi bunların Türk milletini veya devletini düşünmediklerini de göstermektedir. Çünkü bizzat Putin bu modeli halka huzur getireceği, adil dağılımı sağlayacağı için Rusya'da uygulayacağım demiştir.
Halkını düşünen bundan istifade etmeli. Bu modele sahip çıkmalıdır. Sessiz bir devrimle kapitalizm ve sosyalizmi tarihe gömen milli ekonomi modeli boyalı basında gizlendikçe tam bağımsızlığı temsil ettiğini ve milli duruşun simgesi olduğunu ispatlamaktadır. Bugün bağımsızlığının ve geleceğinin derdine düşen Türk halkı için karar günüdür. Ya Amerika Birleşik Devletleri'ne kaptırdığı kutup olma vasfını milli ekonomi modeliyle tekrar kazanacağını hesap eden Rusya gibi bu modele sarılacak ya da boyalı basını takip etmeye devam edecektir. Ancak boyalı basını takip etmeye devam ederse bir bakmış elinde sarılacağı bir bayrak, yaşayacağı bir vatan toprağı ve koruyacağı milli hiçbir şey kalmamış. Gün Bağımsız Türkiye Partisi'ni kapı kapı anlatmak günüdür. Gün Rusya'nın da peşine düştüğü milli ekonomi modeline ve bize sahip çıkma günüdür. Profesör Doktor Haydar Baş.
Sayın seyirciler, Trabzon tarihi günlerden birini yaşadı. Yeni Mesaj Gazetesi milli kahramanlarımızı anma programlarının sekizincisini Trabzon'da organize etti. Binlerce vatandaşın takip ettiği ve tam dokuz saat süren programın onur konuğu Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş'tı. Profesör Baş büyük ses getiren Rusya ziyaretinin inceliklerini anlattı. Parlamentosunda milli ekonomi modelini anlattığı Rusya'nın kendisinin elini öptüğünü belirten Profesör Baş, Rusların böylece kapitalizmin anavatanı olan A B D'ye harp ilan ettiğini belirtti.
Milli Kahramanlarımızı Anma serisinin sekizincisi Yeni Mesaj Gazetesi tarafından Trabzon'da organize edildi. Etkinlik, Kurra Hafızlar Mustafa Yıldırım ve Mustafa Uyar'ın Kur'an tilavetleriyle başladı.
ويبشر المؤمنين الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
فإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا.
Kulakların pasını silen bu dinletilerin ardından sahalarında uzman elli beş isim arka arkaya sunumlarını yaptı. Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş salona geldiğinde coşku zirveye çıktı.
Türkiye'nin gururu, Trabzon'un gururu, ne mutlu Türk'üm diyen, Rus parlamentosu Duma'yı titreten Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş Hocam sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyor.
Akademisyenler, ilim adamları, gazeteciler, yazarlar ve Bağımsız Türkiye Partisi kurmaylarının sunumlarının ardından müzik şöleni başladı. İlk olarak sahneye Karadeniz'in sevilen sanatçılarından Ali İhsan Gümüştaş çıktı.
Al kırmızım, kanım benim, ay yıldızım, canım benim.
Daha sonra milli kahramanlarımızı anma programlarının daimi sanatçıları olan Grup Nefes ve Ayhan Aşan sahneye çıktı. Onların seslendirdiği eserlere Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş da eşlik etti. Final konuşması öncesi Hasan Fatih Çakır okuduğu şiirle salonu hem coşturdu hem duygulandırdı.
Ey elleri böğründe yatan şaşkın adam! Ayağa kalk! Sahipsiz olan bir memleketin batması haktır. Sen sahip olursan bu vatan batmayacaktır.
Bir hafta önce Bağımsız Türkiye Partisi saflarına katılan Trabzonspor Taraftar Derneği Grup Dakika altmış birin Başkanı Eşref Keskin de bir dörtlük okudu.
Duydum, duydum bu yana doğru bir yiğit geliyor. Duydum, iktidara doğru bir yiğit geliyor. Dağlar, taşlar, yollar selam veriyor. Onu gören herkesin yüzü gülüyor. Baştürk, Trabzon seni sonsuza kadar seviyor.
Profesör Doktor Haydar Baş kürsüye geldiğinde saat ikiyi gösteriyordu. Salon hala tıklım tıklım doluydu. Bu yoğun teveccühe teşekkür ederek konuşmasına başlayan B T P lideri hafta içi yaptığı Rusya temaslarına değindi.
iki bin altı yılından itibaren esasen Rusya e, milli ekonomi modelini kendi dünyasına uygulamaya başlayan ilk devlettir.
Profesör Baş aldığı davet üzerine Rus Meclisi Duma'da milli ekonomi modelini anlatmasının ardında birçok incelik olduğunu belirtti ve bunları sıraladı.
Esasen Rusya bir devrin kapandığını, yeni bir devrin açıldığını bütün dünyaya ilan ediyor. Kapitalizmin tarihe gömüldüğünü söylüyor.
Sağ olsun Rusya'daki dostlarım, arkadaşlarım bunu Türkiye'deki bilim adamlarıyla el ele vererek işi bu noktaya taşıdılar. Duma'ya, yani meclisine bizi davet etmesinde oraya gidip de konuşmak için değil. Zaten bu modeli çok iyi biliyorlar. Gerçekten öyle oturuyoruz, sohbet ediyoruz. Efendim, e, çok harcama nedir, ne değildir, tüketim nedir, ne değildir. Eşit paylaşımı gündeme getiriyor. Bütün bunları oturduğumuzda konuşuyoruz. Çok samimi konuşuyorum. Olaya benden daha çok vakıf oldular. İçine girdiler, bana beni anlatıyorlar. Sonra Ruslar bize tanıtıldığı gibi insanlar değil. Hakikaten disiplinli, çalışkan, dürüst ve bilme saygısı olan, ilme saygısı olan insanlar. Bükemediği eli gerçekten öpen insanlar. Çok samimi konuşuyorum. Ben onun için onlara burada e, tespit ettiğim inceliği söyleyeceğim. Şimdi kapitalizm hangi dünyanın şu anda uyguladığı sistem? Kimin? Batı dünya. Batı'nın başı kim? Amerika. Beni Duma'ya davet etmesinin nedeni Amerika'ya harp ilan ediyor. Niçin? Bak ben senin sistemini ayaklar altına aldım, işte bu tezin sahibi de burada. Bunu demek için.
Sayın seyirciler, Müslümanları birbirine düşürmek için sinsi planların uygulandığı Pakistan yine bir patlamayla sarsıldı. Karachi kentinde bir camide patlatılan bomba kırk beş kişinin ölümüne neden oldu.
But police think explosives may have already been planted at the scene.
Pakistan'ın ticari merkezi olarak bilinen Karachi kentinde bir camiye düzenlenen bombalı saldırıda kırk beş kişi öldü.
There was chaos everywhere. People started running here and there, bustle, buildings being destroyed, and
Şiilerin yoğun olduğu bölgede yaşanan saldırıda yüz kırk dokuz kişinin de yaralandığı bildirildi.
brutal acts, military carried More bodies may be buried under debris, making it difficult to know the true number of casualties.
Şiilere yönelik saldırılar geçtiğimiz yıl sadece Ketta kentinde iki yüze yakın insanın ölümüne neden olmuştu.
Hospitals have been overwhelmed.
iki bin on ikide ülke genelindeki saldırılar yüzde kırk yedi oranında arttı.
No group has claimed responsibility, but Sunni fighters linked to Al-Qaeda. More than two hundred people were killed in two separate attacks targeting Shias in January and February. Pakistan.
Suriye'de Beşar Esad rejimine karşı terör faaliyetleri yürüten gruplara batılı ülkelerin eğitim verdiği bir kez daha basına yansıdı. New York Times gazetesi Ürdün'de bu amaçla büyük bir kamp kurulduğunu aktardı.
New York Times'ın haberine göre A B D ve onun Avrupalı müttefiklerinin Ürdün'de Suriyeli isyancıları güçlendirmek için eğitim üsleri kurduğu belirtildi. Bölgedeki istihbarat yetkililerinin ve diplomatların aktardıklarına göre isyancıların eğitimi hafif silahların kullanımından kimyasal silah tesislerinin nasıl ele geçirileceği gibi daha karmaşık manevralara kadar uzanıyor. İngiliz ordusu üyelerinin de eğitimin içinde yer aldığı iddia ediliyor. Bir diplomat koordinasyonun içerisinde en başından beri İsrail'in de yer aldığını dile getirdi. Terörist başı Öcalan'la müzakere süreci devam ederken Başbakan Erdoğan muhalefetin tavrını eleştirdi. Eski hükümetlere yüklendi. Başbakan Erdoğan Balıkesir'de konuştu. Bir gazinin bebek katiliyle masaya oturduğunuz tepkisine önüne gelen şehit gazi dernekleri kuruyor şeklinde karşılık vermesi dikkat çekti.
Şimdi kardeşimiz dedi ki bebek katiliyle bir araya gelmek dedi.
Başbakan Recep Tayyip Erdoğan Balıkesir'de sivil toplum kuruluşu temsilcileriyle bir araya geldi. Yerel seçimler hakkında kısa bir değerlendirme yapan Erdoğan sözü terörle müzakere sürecine getirdi. İlk olarak eski hükümetleri eleştirdi.
Bakın bizden önce terörün Türkiye'nin üzerine karabasan gibi çöktüğü yirmi yıl boyunca maalesef bu meselenin üzerine cesaretle ve kararlılıkla, en önemlisi de samimiyetle gidilmedi. Hiçbir hükümet risk almak istemedi. Muhalefette olan partiler sorumluluk almak istemedi. Seçim denildi, oy oranları denildi, tahrik denildi, provokasyon denildi ve süreç sadece idare edildi.
Erdoğan terörle müzakere sürecinde şu anki muhalefetin de sürekli kendilerini engellemeye çalıştığını ifade etti.
on yıl içinde terör meselesini çözmek için her adım attığımızda karşımıza engeller çıktı. Ne zaman adım atsak karşımızda duvarlar bulduk. Ne zaman bir girişimde bulunsak karşımızda hendekler bulduk. Ne zaman harekete geçsek karşımızda provokasyonlar, tahrikler, sabotajlar bulduk. Bunları bir mazeret, bir bahane olarak ifade etmiyorum. Bunların hiçbiri bizi yıldırmadı. Ne önümüze örülen duvarlar, ne kazılan hendekler, ne provokasyonlar, ne sabotajlar bizi yolumuzdan çevirmedi. Öbür tarafta M H P.
Çözüm adına hiçbir şey zaten kendilerinde söz konusu değil. Bol bol hakaret etsin, küfretsin. Bundan öte bir şey onda yok. Onun tek çözümü bu. C H P randevu ister vermez. AK Parti randevu ister vermez. Arkadaş sen neyin partisisin? Yani bir araya gelip oturmaktan bu kadar kaçınan, bu kadar çekinen bir siyasi parti bu ülkede niye var? Konuşmayacaksak niye var?
Başbakan Erdoğan'ın eleştirilerinden Gazi ve Şehit Dernekleri de nasibini aldı.
Bundan daha
Erdoğan'ın önüne gelen Şehit Gazi Dernekleri kuruyor sözü dikkat çekti.
gazi olabilirsin, eyvallah. Bu bizim de başımıza gelebilir. Bir şereftir, onunla övün. Ama gazi olmayı istismar etmeyelim. Önüne gelen her yerde kendine göre bakıyorsunuz, şehit gazi dernekleri oluşturuyorlar, kuruyorlar. E bu da olmaz.
Evet, bu haberle ara veriyoruz. Gelişmelerle on beşinci saatte yeniden karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın.